Daenerys. En son Daenerys bölümünde evet dedi Dany, yapacağım. Üstünden yatak örtüsünü atıp ranzadan aşağı atladı. Kaptanı hemen göreceğim ve ona rotayı Astapor'a çevirmesini emredeceğim demişti ve sonra şu Ser Jorah'ın onu öptüğü o sahne olmuştu. Sonra geçiyoruz günümüze. Ve Daenerys bölümü şöyle başlıyor. Gurur meydanının ortasında suları kükürt kokan kırmızı kiremitten inşa edilmiş bir fıskiye ve fıskiyenin ortasında bronzdan dövülmüş bir harpiye vardı. Altı metre şahlanmış heykel. Altı metre şahlanmıştı heykel. Fil dişi gözleri ve sivri uçlu dişleriyle bir kadının yüzüne sahipti. Ağır göğüslerinden sular fışkırıyordu ama kollarının yerinde bir yarasının, belki de bir ejderhanın kanatları vardı. Bacakları bir kartalın bacaklarıydı. Arkasında bir akrebin kıvrık ve zehirli kuyruğu uzanıyordu. Gis'in harpiyası diye düşündü Dany. Bu harpiya eski Yunan mitolojisinde bir böyle kartal gibi bir şey. Hmm, mitolojik bir yaratık diyelim. Ee, yani biyolojide de harpiya isimli bir kartal var. Tropik ormanlarda yaşayan. Ama bu eserdeki harpiya bir din gibi bir şey. Hmm, yani Tanrı'nın yarı kartal, işte yarı böyle insan bir tanrının inancı diyelim. Gis'in harpiyası diye düşündü Dany. Eski Gis beş bin yıl önce düşmüştü. Eğer Dany doğru hatırlıyorsa şehrin lejyonları genç Valerian'ın kudretiyle kırılmış, duvarları yıkılmış, caddeleri ve binaları ejderha ateşiyle köze ve küle dönmüştü. Arazileri tuzla, kükürtle, kafataslarıyla kaplanmıştı. Gis'in tanrıları ölmüştü, insanları da öyle. Ser Jorah, Astaporluların kırma olduğunu söylemişti. Giskar dili bile büyük ölçüde unutulmuş, unutulmuştu. Köleler fetihlerinin yüksek Valerya dilini Köleler fatihlerinin yüksek Valerya dilini konuşuyordu ya da kendi dillerine göre evirdikleri halini.
Ama eski imparatorluğun sembolü hala buradaydı. Bu bronz yaratığın pençelerinden her iki ucunda da açık prangalar olan ağır bir zincir sarkıyordu. Gerçi <clears throat> Giys'in harpiyasının pençelerinde bir yıldırım vardı. Bu Astopor'un harpiyası. Köle taciri Krazmunaklos, köle taciri Kraz, Kraznis Monaklos. Onun adına konuşan köle kıza, şimdi burada bir tane köle taciri var. Bu adamın adı da söylemesi çok zor bir isim. Kraznis Monaklos. Onun adına konuşan köle kıza, tercüman kıza, Batı diyarlı fahişeye gözlerini aşağı indirmesini söyle, dedi. Ben et ticareti yapıyorum, metal değil. Ona askerlere bakmasını söyle. Gün batımından gelen bir vahşinin mor renkli gözleri bile yaratıklarımın nasıl olağanüstü olduğunu görebilir, dedi. Krazniz'in konuştuğu yüksek Valyria dili, Giys'in karakteristik hırıltısıyla bozulup kalınlaşmış ve köle jargonunun kelimeleriyle tatlanmıştı. Dany adamı gayet rahat bir şekilde anlıyordu ama adamın ne dediğini merak ediyormuş gibi gülümseyip boş gözlerle köle kıza baktı. İyi usta, Kraznys askerler olağanüstü değil mi diye soruyor, dedi kız. Kız batı diyarda hiç bulunmamış biri için ortak dili gayet iyi konuşuyordu. On yaşından büyük değildi. Esmer tenliydi, yuvarlak bir yüzü ve Naat'a özgü altın renkli gözleri vardı. Kızın halkı barışçıl insanlar diye anılırdı. En iyi kölelerin onlardan çıktığı konusunda herkes hemfikirdi. İhtiyaçlarım için uygun olabilirler diye cevap verdi Dany. Astapor'dayken sadece Dothraki dilinde ve ortak dilde konuşmak Ser Jorah'ın önerisi. Hmm. Şimdi burada Dany <clears throat> ihtiyaçlarım için uygun olabilirler diye cevap verdi Dany. Astopor'dayken sadece Dothraki ve ortak dilde konuşmak, yani Batı diyarın, Westeros'un ortak dilinde konuşmak Ser Jorah'ın önerisiydi. Benim ayım göründüğünden daha akıllı diye düşündü Dany. Bana eğitimlerinden bahsedin. Batı diyarlı kadın askerlerden memnun.
Hmm, bu kız şimdi şöyle söylüyor sahibine, tercüman kız. Batı diyarlı kadın askerlerden memnun ama fiyatı düşürmek için onları övecek şeyler söylemiyor dedi mütercim efendisine. Nasıl eğitildiklerini öğrenmek istiyor. Krasniz Mornakloz başını yukarı aşağı salladı. Adam ahududuların içinde yıkanmış gibi kokuyordu ve sivri uçlu kırmızı siyah sakalı yağ yüzünden parlıyordu. Adamın göğüsleri benimkilerden büyük.